Giderim İngiliz'imin birini çaldı tilki. Giderim İngiliz oğlum. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Zavadanak Bekir. Bilirsiniz 2020 yılında kaza yapan Zavadanak Bekir. Dün akşam, zaten dün akşamdan önce biliyorsunuz yani ata mesleğim olan hayvancılığı seviyorum. Hobi yani tam olarak yapamasam da hobi olaraktan yapıyorum. Yani sevdiğim için ata mesleğimi seviyorum. Aynı zamanda demir günüsü işime de geri döndüm. Onunla uğraşıyorum, yapıyorum. Dün akşam horozların bir çığırışını, bir bağırışını duydum. Ulan bu ne dedim. Baktım dışarıya çıktım, bir şey yok. Gerisin geriye döndüm, kameraya baktım da namussuz tilki gelip benim şu İngiliz horozumun, ha şunun kardeşi. Bunun kardeşini götürük. Çalık yedik. Daha önce de bir aldı gittiydi aynı o tilki. Şimdi be tilki kardeş. Yani birbirimize hasım olmaya gerek yok. Benim götürdüğüm horozun parasını getir gel. Gel bana de ki bana tavuk yiyeceğinde ben sana kasaptan alayım vereyim. Benim emeğime, benim alın terime dokanma. Bak orada civcivler var, büyüteceğin diye uğraşırın. Yani bunlar emek böyle yani. Gel ben sana alıveren ye tilki kardeş be. Tamam mı? Götürdüğün horozumun parasını getir gel anam zavadanak. <laughs> Buradan herkese selamlar olsun, saygılar olsun. Ata mesleğini tercih ederiz. Herkesi de davet ederim. Zavadanak anam. <laughs> Gel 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 oğlum gel gel. Tilki kardeş, şu zavadınak götürdüğün horozun parasını zavadınak bir getiriverdi. Hasım olmayalım, kavga etmeyelim, güzel güzel geçinelim. Zavadınak bir horozumun parasını getiriver adam. <laughs> Dayı inşallah yüzün gözün gülmez de inşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha dünyada yüzün gülmez.
Ana! Tekerin bir şeye kal. Ana!
Bekle, araba ben.
Aa, bu teker ne yaptı teker ya?
Bekle, araba burada gidiyor.
İnşallah kanunu çiğnediğin gibi dünyadaki insanlar da seni çiğner.
Ya Bekir bir sus. Bekir. Bekir.
Kırmızı ışıkta neye geçecek? Niye kanunu çiğniyorsun? <laughs> Teker yok da yok oraya kadar gidiyorsun ya. Ne yapayım? Ne yapayım abi? Bana bir söyleyin. Allah'ın bilgisini söyleyin. Abi niye çiğniyorsun?
Cebimde. Bak. Isotun nerede Bekir? Isotun nerede? Arabanın isotu nerede?
Şimdi oradan yeşil ışık yanıyor. Bu yoldan geçiyorum, karşı yola geçiyorum.
Bekir.
Adam bana çarpıyor ya.
Bekir tamam bak. Tamam Bekir. Tamam, işlem yapacak trafikçiler ona. Tamam sus.